Muğla'nın Marmaris ilçesinde geçici orman işçisi Görkem Hasdemir'in görev şehidi olduğu, yüz hektarlık Kızılçam ormanının zarar gördüğü yangının, enerji nakil hatlarından çıktığı belirlendi. Marmaris İçmeler Karayolu Turban mevkii Pamucak Tepesi'ndeki kızılçam ağaçlarıyla kaplı ormanlık alanda, yirmi yedi Haziran günü saat on sıfır sıfır sıralarında yangın çıktı. Otel ve polis lojmanının bulunduğu alanın yakınında çıkan yangına Muğla ve çevre şehirlerden gelen on bir helikopter, yetmiş sekiz arazöz, yedi dozer, yirmi su tankeri, itfaiye, zabıta, jandarma, polis, AFAD, AKUT ekipleri ile U M K E tarafından müdahale edildi. Helikopter, ters rüzgarın bulunduğu Sarp Tepe'de üç yüz yirmi sorti yapıp, alevlere dokuz bin altı yüz ton su boşalttı. Marmarisliler, tatilci ve turistlerin plaj ile balkonlarından korkuyla izlediği yangın, sekiz nokta beş saatte kontrol altına alındı. Yangında, evli ve iki çocuk babası geçici orman işçisi Görkem Hasdemir, otuz dört görev şehidi oldu.